Bu ses size neyi hatırlatıyor? Peki ya bu ses?
Amazing.
Bu arka fon sesleri eskiden Kıbrıs'a tatile gidenler tarafından bilinen bir slot makinesinin sesiydi. Fakat artık herkes tarafından bilinir hale geldi. Evde, okulda, iş yerinde, metroda, aklınıza gelebilecek her yerde bu ses ile karşılaşabilirsiniz. Neden mi? Nedenini çok iyi biliyorsunuz. Bir Türkiye gerçeği sanal kumar bağımlılığı Orin farkı ile başlıyor. Çevrenizde, etrafınızda ya da ailenizde kumar yüzünden biten, tükenen, dağılan aileler ve kişiler elbet görmüşsünüzdür. Ülkemizde kumar oynamak yasak. Bahis oyunları, at yarışları ya da iddia kuponları ne peki diye merak edebilirsiniz. O zaman bir düzeltme yapayım. Devletin denetiminde olmadan kumar oynamak yasak ya da az önce saydığım oyunlar dışında kumar oynamak yasak. Neyse, bu konuyu sonra konuşuruz. Kumardan kazanıp da hayatını değiştiren çevrenizde birileri oldu mu? Olamaz. Eğer kumardan çok para kazanan biriyle karşılaşırsanız kazandığından çok daha fazlasına sahiptir. Emin olabilirsiniz. Neden mi? Çok basit. Hepinizin bildiği, hatta bizim değil tüm dünyanın bildiği bir cümleyle bunu açıklayayım. Kumarda kasa daima kazanır. Peki kasa daima kazanıyorsa neden insanlar hala ısrarla orada, burada, evde, işte, kafede, ellerinde sürekli telefonla kumar oynuyor? İşte bunu anlamak için işin temeline inmek gerekiyor. Türkiye'deki ekonomik zorluklar ve düşük gelirli işlerdeki belirsizlikler kişiyi sürekli bir çıkış yolu aramaya iter. Örneğin bir karakterimiz olsun, adı Ahmet. Ahmet düşük ücretler kazandığı bir işte çalışıyor ve haliyle ay sonunu bir türlü getiremiyor. Böyle bir durumun içinde Ahmet, kasa daima kazanır deyimini bilse bile ya kazanırsam diye düşünüp kazanma ihtimalinin düşük olmasına bakmadan kumar denen bataklığa girebilir. Sadece ekonomik şartlar değil tabii. Sosyolojik açıdan baktığımızda kişinin çevresi de bu durumu etkileyebilir. Türkiye'deki bazı mahallelerde ve toplum kesimlerinde kumar oynamak bir çeşit eğlence veya toplum içinde kabul görme yolu olmuş durumda. Örneğin ana karakterimiz Ahmet çevresinden sürekli dün akşam şu kadar kazandım, bu ay bu kadar kazandım gibi sözler duyuyorsa Ahmet de kazanmak ister. Bu kaçınılmazdır. Şunu unutmayalım, en mütevazı insan da getirseniz bence her insanın özünde biraz kıskançlık vardır. Çevresinde birilerinin öyle ya da böyle yüksek gelirler elde etmesi her insanı etkiler ve böylece kumar batağına da sürükleyebilir. Hele işin arkasında duygusal bir hikaye varsa işte o zaman Ahmet'i kimse tutamaz.
Nedir bu duygusal hikaye? Düğününü yapamıyordur, kirasını ödeyemiyordur, en kötüsü çocuğu bir şey istemiştir ve alamıyordur. Böyle bir durumun içinde olan birine kasa kazanır deyimini söyleseniz bile ikna edemezsiniz. Çok zor. İşte tüm mesele bu. Sanal kumar siteleri insanları en güçsüz yanlarından bu şekilde vuruyor ve bu bataklığa sürüklüyor. Bir kere girip kazanan sürekli kazanmak istiyor. Bir kere girip kaybeden kaybettiklerini geri kazanmak istiyor. Bu sirkülasyon bu şekilde devam ediyor. Kumarın ana mantığını anlamak için işin tarihine bir yolculuk yapalım. Bakalım neler çıkacak ortaya. Kumarın tarihi binlerce yıl öncesine dayanmaktadır. İlk kumar oyunları Mezopotamya, Antik Mısır ve Antik Çin gibi eski medeniyetlerde ortaya çıkmıştır. Bu toplumlarda zarlar ve, ve diğer oyun araçları kullanılarak eğlenceli oyunlar oynanmış, aynı zamanda şans oyunları, dini ritüeller ve devlet işlerinde de yer almıştır. Mısır'da bulunan eski zarlar ve Çin'deki ilk kumar kartları kumarın tarihsel gelişiminin izlerini göstermektedir. Orta Çağ'da ise kumar özellikle Avrupalı aristokratlar arasında yaygınlaşmıştır. Avusturya ve Fransa gibi ülkelerde saraylarda soylular arasında düzenlenen oyunlar dönemin önemli eğlenceleri arasındadır. Bu dönemde kumar hem sosyal bir etkinlik hem de kazanç sağlama amacı taşıyordu. Ayrıca ticaretin gelişmesiyle birlikte kumarhaneler ve düzenli bahisler de ortaya çıkmaya başlamış ve kumar yavaş yavaş eğlence dünyasının önemli bir parçası haline gelmiştir. Ancak bu dönemde kumar aynı zamanda toplumdaki ahlaki değerlerle de sıkça çatışan bir faaliyet olmuştur. Modern dönemde ise kumar teknolojinin gelişmesiyle birlikte yeni bir boyut kazanmıştır. yirminci yüzyılda özellikle Amerika'da Las Vegas gibi kumar merkezlerinin yükselmesi kumarın dünya çapına yayılmasını sağlamıştır. bin dokuz yüz doksanlarda internetin yaygınlaşmasıyla birlikte online kumar siteleri ortaya çıkmış, bu da kumarın daha geniş bir kitleye ulaşmasını sağlamıştır. Bugün kumar global bir endüstri haline gelmiş, pek çok ülke kumar yasalarını düzenlerken kumar bağımlılığı gibi sorunlarla da mücadele etmektedir. Hem fiziksel hem de sanal ortamda kumar, modern toplumun önemli bir sosyal ve ekonomik olgusu olmayı sürdürmektedir. Ülkemizde ise kumar hem yasal hem de toplumsal açıdan karmaşık bir yapıya sahiptir. Osmanlı İmparatorluğu döneminde yasaklı olan kumar, Cumhuriyet'in ilk yıllarında da sosyal olarak hoş karşılanmamış ve yasaklanmıştır. Ancak bin dokuz yüz seksenlerden sonra özellikle ekonomik krizlerin etkisiyle kumar daha yaygın hale gelmeye başlamıştır. Türkiye'de yasal kumar genellikle şans oyunlarıyla sınırlıdır ve devlet kontrolünde düzenlenen oyunlar mevcuttur. Örneğin Milli Piyango, İddia, şans topu gibi oyunlar.
Devletin denetiminde ve hukuki açıdan geçerli kumar oyunlarıdır bunlar. Ancak illegal kumar da Türkiye'de oldukça yaygın bir şekilde yapılmaktadır. Özellikle internet üzerinden oynanan sanal kumar, illegal faaliyetlerin başında gelmektedir. Yeraltı kumarhaneleri ve yasa dışı bahis oyunları gençler arasında giderek daha fazla popülerlik kazanmaktadır. Ayrıca Türkiye'deki kumar bağımlılığı oranları da giderek artmaktadır. Kumar genellikle düşük gelirli ve ekonomik zorluklar yaşayan bireyler için bir çıkış yolu olarak görülmektedir. Ancak bu durum çoğunlukla kişisel ve ailesel felaketlere yol açmaktadır. Toplumsal açıdan bakıldığında kumarın Türkiye'de hala yasaklı ve ahlaki bir sorun olarak görüldüğü söylenebilir. Gelelim kimsenin kendine itiraf edemediği esas konuya. Kumar bağımlısı mısınız? E tabii ki hayır dediğinizi duyar gibiyim. Gelin birlikte bakalım sonuç ne çıkacak? Bir kişinin kumar bağımlısı olup olmadığını anlamak için bazı belirgin davranışsal ve psikolojik belirtiler gözlemlenebilir. İlk olarak kumar bağımlısı olan kişiler kumar oynamak için sürekli bir ihtiyaç hisseder ve bu durumu yaşamların merkezine yerleştirir. Kumar oynamadıkları zaman huzursuzluk, sinirlilik ve depresyon gibi duygusal takıntılar yaşayabilirler. Ayrıca kumar oynarken kaybettikleri parayı telafi etmek amacıyla daha fazla bahis yapma eğilimindedirler. Bu da kendilerini daha fazla borca sokmalarına neden olur. Bir diğer önemli belirti kumarın kişinin günlük yaşamını ve ilişkilerini olumsuz etkilemesidir. Kumar bağımlısı olan kişiler iş veya okul gibi sorumluluklarını ihmal ederler. Aile ve arkadaşlarla ilişkilerde gerginlikler yaşarlar. Örneğin sürekli kumar oynayan biri evdeki finansal durumu zorlayabilir ve bu durum aile içindeki güveni sarsabilir. Kumarın kişi için sadece bir eğlence aracı değil, bir kaçış yolu haline gelmesi bağımlılığın en güçlü işaretlerinden biridir. Son olarak kumar bağımlıları kaybettikleri parayı telafi etmek için çeşitli manipülatif davranışlar sergileyebilir. Örneğin diğer insanlardan para istemek, yalan söylemek veya kumar oynamak için gizli bir şekilde harekete geçmek gibi davranışlar gösterebilirler. Kişinin kumar oynama sıklığı artar. Hatta kumar oynamadıkları zamanlarda dahi kumar hakkında düşünmeye devam eder. Bu belirtiler kumar bağımlılığının önemli göstergeleridir ve tedavi edilmesi gereken bir durum olduğunu işaret eder. Kumar bağımlılığı tedavisi bireysel bir süreçtir ve genellikle birden fazla yöntemle gerçekleşebilir. Kumar bağımlılığı tedavisinde en etkili yaklaşımlardan biri psikoterapidir. Bireysel terapi, kişinin bağımlılığının köklerine inmeyi ve bunlarla başa çıkmayı amaçlar. Bu süreçte bağımlılıkla mücadele eden kişinin düşünce tarzları, duygusal durumları ve davranışları ele alınır.
Bilişsel davranışçı terapi, kumar bağımlılığında sıklıkla kullanılan terapötik bir yaklaşımdır. Bu terapi bağımlılığa yol açan olumsuz düşünce ve davranışları değiştirmeyi hedefler. Ayrıca grup terapisi de destek sağlayabilir. Bu terapilerde benzer sorunlar yaşayan kişiler deneyimlerini paylaşarak birbirlerine yardımcı olabilirler. Kumar bağımlılığı bazen beynin kimyasal dengesizliğinden de kaynaklanabilir. Bu nedenle bazı durumlarda ilaç tedavisi de yardımcı olabilir. Antidepresanlar ve bağımlılıkla ilgili diğer ilaçlar kumar bağımlılığının tedavisinde kullanılabilir. İlaçlar kişinin duygusal dengeyi sağlamasına ve bağımlılığına karşı duyduğu isteği azaltmasına yardımcı olabilir. Ancak ilaç tedavisine yalnızca bir uzmanın yönlendirmesiyle başlanmalıdır. Sonuç olarak kumar bağımlılığı tedavi edilebilir bir durumdur. Ancak bu süreç zaman alabilir ve bireysel bir çaba gerektirir. Kişinin kendisi de tedavi sürecine istekli olmalı ve profesyonel yardım almalıdır. Tedavi sürecinin sonunda bireylerin yaşam kalitesinin arttığı, bağımlılıkla başa çıkabilme becerilerinin geliştiği ve kumarın hayatlarını olumsuz etkilemediği bir döneme geçmeleri mümkündür. Evet, burada videonun sonuna geldik. Kumar da böyle bir illetti dostlar. Kimse durup dururken elbette bu batağa düşmüyor. Her türlü kumardan uzak durduğunuz mutlu bir hayat geçirmeniz dileğiyle. Çünkü hayatın kendisi de bence bir kumar. Hoşça kalın. Bir dakika. Buraya kadar dinlediyseniz bence abone olmanız gerekiyor artık. Gelecek videolarda görüşmek üzere.